Acil videoya giriyorum çünkü bakın şu an son videomun yorumlarını görüyor musunuz? Abi acil Devin'in oyuna bak, yeni güncelleme gelmiş. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hemen Roblox'a geldim. Devin'in şöyle profilini aratalım. İşte buradasın. Gel lan buraya gel. Ne yaptın oyunda? Oo, oyunda bir kişi de var. Sıçtık ya, bu kadar fazla yorum geldiyse kesin kötü şeyler var. Hemen şöyle oyuna gireceğim lan. Onu girmiyor, şuna bakın. Lan mouse'u kıracağım, girsene. Bu ne lan? Ne, tarayıcı mı çöktü? Ya şansıma bak ya. Ama neyse ki Opera G X var. Şu açılış ekranına bakın. Öncelikle arka planımı istediğim gibi özelleştirebiliyorum ve oyun oynarken istediğim müziği açabiliyorum. Klavyemden ses çıkmıyor ama Opera G X'te istediğim klavye sesini seçebiliyorum. Şu sese bakın. Ve bu kadar özelliği sadece bir menüden açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca özel yapay zeka tuşuna basıp istediğim soruyu sorup anında cevabını alabiliyorum. Bu arada bunların hepsini tamamen ücretsiz yaparken eski tarayıcınızda bulunan tüm bilgileri de tek tıkla Opera G X'e aktarabilirsiniz. Ayrıca çok güzel bir haberim var. Opera G X kendi Roblox oyununu duyurdu. Ve bu oyunu diğer oyunlardan ayıran bir şey var. Amacınız oyunu ilk bitirmek. Fakat bunu yaparken diğer oyunculardan kaçıp lavlara basmamaya dikkat etmeniz lazım. Yani gerçekten zor. Oyun içi silahlardan faydalanıp rakiplerinizi çok kolay bir şekilde eleyebiliyorsunuz. Ve bu oyunda gerçekten iyiyseniz ödüller kazanabiliyorsunuz. O yüzden tüm bunlar ve daha fazlası için açıklama kısmından Opera G X'i indirmeyi unutmayın. Sponsorluklar için teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Tamam, biliyorsunuz son videoda arkadaşlar bu sol taraftan gitmiştik ve bayağı değişik mistik şeyler görmüştük. Mutant karakterleri falan filan vardı. Şimdi abi ben burayı merak ediyorum. Sağ tarafı, yani okun gösterdiği taraf büyük bir ihtimalle güncelleme de buradadır diye düşünüyorum ve bak. Oo, bu ne lan? Arkadaşlar duvarda bir şey asılı. Oha! Sadece bir şey değil, bakın burada engel işareti var. Burada böyle ne yazıyor? Ok, ur, human, yay, no, no. Ne diyorsunuz oğlum? Bir dakika, başka ne var? Başka ne? Oha! Bir dakika bir dakika, bu fotoğraf. Oğlum bu benim mutant halim. Evet, hatırladınız mı? Önceki videoda gördüğümüz şey. Fotoğrafa bak oğlum, bu nasıl bir fotoğraf? Bu arada bakın burası bir laboratuvar. Oha! Abi keşke önceki videoda girseydik. Bir dakika. Neler var burada bak, burada buton var. Burada bir tane deney var. Bakın arkadaşlar içeride biri var. Oğlum bu canlı mı? Başka ne var arkadaşlar? Buraya iyice bakmamız lazım. Burası gizli bir deney yeri bu arada. Haberiniz olsun, hatta bak burada bilgisayarlar var. Bir dakika. Ne yazıyor burada? NASA falan filan var. NASA uzay şeyi değil mi? Burada ne var? Google yazıyor. Ne oldu? Lan Google açıldı. Eyvah, bir dakika, önceki fotoğraf neydi ki? Abi kesin önceki fotoğrafta değişik bir şey vardı ya. Dur bakayım, burada neye tıklarsak ona mı giriyor? Bakalım. Oha, Roblox'u açtım şu an. Şuna basalım, ne olacak? Lan oğlum Roblox oyununa giriyorum. Bu ne oğlum, bir dakika. Oha! Arkamdaki bilgisayara bakın. Evil Samet iki nokta sıfır nokta exe. Şimdi anlıyorum. Bir dakika, hatırlıyorsanız benim mutant halimi görmüştük. Ve yani o şeytani bir karakter. İngilizce'de de Evil arkadaşlar şeytan anlamına geliyor. Bu laboratuvarda o zaman benim şeytani halim falan mı üretiliyor? Bu ne? Evet bakın. Kapsüle sıkışmış. Oğlum tövbe bismillah, bu ne? Bir dakika bir dakika, yanında bu renkli butonlar var. Abi sen kimsin? Oğlum benim niye mutant halim var? Benim niye bunlar haberim yok? Kim bu? Bu gerçekte kim abi? Baksanıza karakter olarak benimle aynı. Arkasında çanta var mı? Çantada var. Bu, bu ne? Hapsoldum yazan bir not kağıdı. Bunu o zaman bu mu yazdı? Ve bu Türkçe bir yazı. Nasıl oluyor arkadaşlar? Bir dakika, hapsoldu. Bunu elime alamıyorum. Sen mi yazdın oğlum? Baksana. Bir dakika, bu oyunda baya çözeceğimiz bir şey var. Bakalım şu. Bir dakika, bu kim lan? X C'lim mi? Merhaba abi diyor ya, takipçim bu. Arkadaşlar girmeyin bu oyuna. Bak vallahi hesabınıza bir şey olacak sonra. Çık bu oyundan, bu oyun tehlikeli yazdım. Başına bir şey gelmemeli bak. Eğer takipçinden birine bir şey yaparsan senin ağzına s**. Bak Devin abi niye ya diyor. Sana yardım edeceğim abi, çıkmayacağım diyor. Şu an uğraşacağım abi. Benim burayı incelemem lazım. Bakalım şu karakter ne mesela abi, anlamıyorum bir dakika. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yardım et oyunum gitti diyor. Bir daha yazdı. Lan bu ne? Yardım et oyunum gitti yazıp duruyor. Abi Devin geldi ya. Oğlum troll bu ya. Yürü git ya, yürü. Bir dakika, bunu da spamlıyor oğlum. Tövbe tövbe, manyak mısın sen? Abi altı yüz altmış altı Devin geldi. Aynen kardeşim, kesin geldi. Lan bu ne? X C'nin Bandit from Devin otuz altı kırk yedi. Oğlum oha, Devin bizi izliyor o zaman. Kız da gitti. Bakın nerede? Abi şuna bak. Takipçim banladı. Abi inşallah onun hesabına bir şey yapmadı. İnşallah sadece oyundan atmıştır ya. Ya bu kim? Niye beni burada? Bir dakika, ne oldu? Ekran gitti. Lan bu ne? Canlandı. Sana her şeyi açıklayacağım mı? Tövbe bismillah, ne oluyor? Oğlum tüpten çıktı baksanıza. Mutant iki yüz ve Türkçe diyor. Sana her şeyi açıklayacağım diyor. Sen kimsin lan, söyle çabuk. Bir ay önce on yedi Eylül'de her şey başladı. Ne başladı oğlum? Bugün on yedi Ekim, bir ay önce. Bir dakika, gidiyor. Nereye giderse onu takip edeceğim. Dur. Arkaya yapışacağım abi. Baksanıza benim ikizim gibi. Dur bir yazdım. Bir dur lan, bir dur lan. Devin'in oyununa girdim ve hayatım karardı. Ne diyor oğlum, bak bana şifreli şifreli konuşma lan. Niye benim karakterime benziyorsun dedim. Bunun da bir açıklaması var mı lan? Sen kimsin oğlum? Gerçeği söyle bak. Ben oyun oynamayın. Ben artık sıkıldım ya. Hesap verin, bırakın lan peşimi. Beni bir denek olarak kullandı. D N A'mı kopyaladı. Bir dakika, nereye gidiyor? Bunlar D N A örneği mi? Oğlum ne diyorsun ya? D N A kopyalama ne ya? Biz bir Roblox oyundayız. Sen dalga mı geçiyorsun? Şifreli şifreli konuşuyor. Bana kimsin sen, onu söyle. Şimdi buradayım ama benim canlandığımı bilmemeli mi? Ya dur oğlum, sana soru soracağım. Dur dur. Ne yapıyor bu? Ne? Duba İyi gitti. Şaka mı bu? Baksanıza oyunda tekim. Oyunda canlandı. Bu tüpün içinden çıktı. Sonra geldi benimle konuştu. Ya bu kimdi? Ama fark ettiyseniz Devin onu hapsetmiş. Yani onunla işbirliği yapabilirim. Çünkü o iyi biri olabilir. Kafam çok karıştı arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağım? Yani geri dön oğlum, geri dön. Sana nasıl ulaşacağız? Bilmiyorum abi, yemin ederim bilmiyorum. Ne yapmalıyım, yoruma yazın. Bu mutantı bir daha görürsem onunla işbirliği yapayım mı? Tüm yorumlarınızı okuyacağım. Kendinize iyi bakın.